Merhaba siz sevgili izleyenlerimiz. Sizleri Ramazan ayında da unutmadık ve Ramazan'da başımızın derdi kilo sorunlarımız için beslenme ve diyet uzmanı diyetisyen Seda Gülbiten ile beraberiz. Sizler için sorularımızı yönelteceğiz.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Önce onu söylemek istiyorum. Doya doya güzel geçilen bir Ramazan dönemi olsun. Herkes için, tüm halkımız için ve tüm Müslüman alemi için öncelikle bunu diliyorum. Şimdi şöyle bir yanılgı var. Kilo kesinlikle oruç hem yani sağlıklı bireyler için genel anlamda konuşuyorum ben. Hem bedenen hem de manen tamamen bir arınma süreci aslında. Ama bu tabii ki bunu düzenli, yani düzeyli olaraktan yaparsak bizim için sağlıklı. Buna dikkat edersek tamamen sağlığımıza kavuşmuş oluruz. Ramazan bitimi sonrasında dikkat edilmesi gereken şeylere uyulduğu takdirde tabii ki. Eğer ki kronik rahatsızlığı olan bireyler isek, sırf oruç tutabilmek için dinen bir zorunluluk görüp de bunu kendi adımıza yaparsak bu işte tamamen var olan hani rahatsızlıkları tetikler. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Orucu başlarken, oruç tutarken de tabii ki burada e, dikkat edilmesi gereken püf noktalar var. Özellikle sahurdan başlamak istiyorum ben. Hep atlatılması gereken hep sahur. Yani özellikle bunu. Normalde e, diyet konusunda da, beslenme konusunda da tüm danışanlarıma söylediğim, hani altı öğün aralıklı mesela beslenme yapıyoruz. Az ve sık beslenmenin ana kuralı zaten. En başta metabolizmanı hızlandıran ve güçlü kılan, bağışıklığı aynı şekilde arttıran bir kahvaltıdır ve ara öğünlerdir. Buradaki ana prensip şu. Sahurdan bahsedersek, yani Ramazan'daki şey şu. Sahur hem kahvaltı ve kahvaltı sonrası uyguladığımız kuşluk ara öğünü birleştirerekten devam ediyoruz. Ki biz bunu yapmazsak uzun süren açlıklarda daha tabii ki kan şekerimiz dalgalanmalar olur. Ondan sonra kan şekerimiz dalgalandığı için en başta mide sıkıntısı, işte daha sonra karaciğer yüklenir, karaciğer yüklendiği için karaciğer enzimleri yükselir, kolesterol vesaire. Ve tabii ki kardiyovasküler hastalıkların en başlı sebepte en sık rastladığımız hipertansiyon gerçekleşir. E bunları biz yapmamak adına, yani bunların bünyemizde oluşmaması adına bunları çok çok dikkat etmemize fayda var. Bunları yaptığımız takdirde hem sağlığımıza kavuşmuş oluruz hem de Ramazan'ı çok güzel bir şekilde idrak etmiş oluruz. Bu da manen bir şekilde bize güçlük <laughs> ve en kesinlikle bir tamamlama yapmış olur. Kilo vermek için oruç tutmak kadar bence saçma bir şey yok kendi adıma. Öyle bir dünya yok zaten. Onu bilmeliyiz. Evet, en ama en bize sağladığı faydalardan biri şu. Çünkü Ramazan'da bir düzenli bir saat aralığı gerçekleşiyor. Nedir bu? Hani normalde düzenli bir beslenme şeklimiz olmamasına rağmen Ramazan'da mecburuz buna. İşte sahur var ki yapmamız gereken şey. İftar var, iftar öncesi, iftar sonrası vesaire. İlla bir zamanlama gerekiyor. Ki biz buna aynı şekilde diyeti eklersek, beslenme düzenimizi bir şekilde programlarsak çok güzel bir şekilde kilo veririz. Tabii ki beslenme düzenine dikkat edersek diyorum. Hani protein ağırlıklı beslenersek, sahurumuzu yaparsak giden kiloların tamamı yağdan olur.
Biz bunları yapmazsak giden kiloların tamamı kastan olur ve bıraktığımızda verdiğimiz kiloların sadece burada baskülde biz kilo verdiğimizi zannederiz ama vücuttan giden sadece ödemdir ve bıraktığımızda en az iki ya da üç kilogram almış olarak Ramazan'ı bitiririz. O şekilde tekrar bize geri döner. Ona dikkat etmemize fayda var. Şimdi tabii ki normalde gece yemek yemek çok çok zararlı ama Ramazan'daki öyle bir kıstas yok. Neden yok? Zaten uzun süren bir açlık söz konusu. En az bir on iki saat. Eğer ki biz sahuru da yapmazsak o iki katına çıkıyor ve yirmi dört saate bir beslenme programı şekline dönmüş oluyor. E bunun sonucunda ne oluyor? Kan şekerinde zaten bir dalgalanma gerçekleşiyor. Hipoglisemi atakları gerçekleşiyor. İnsülin direnci daha da yükseliyor. E, yemek yedikten sonra postprandial hipoglisemi oluşuyor ve ondan sonra da diyabet. Bu kadar. Mideye, işte karaciğere, kolesterole, kalbe çok fazla yüklenmeler oluyor. Ama her zaman söylediğimiz gibi aralıklı ve sık beslenmenin altın bir kuralı vardır. Yani az ve sık beslenme. Bu da sahurda bunun en temelini oluşturuyor. Ama bu Ramazan döneminde tabii ki. Sahuru o yüzden kesinlikle yapmamıza fayda var. Bir nebze de olsa bu uzun süren açlığı kısaltmış oluyor. Aynı zamanda var gelebilecek sıkıntıların önüne bir bent kurmuş oluyor. O yüzden sahuru yapmakta çok çok fayda var. Burada sahurda beslenmemizin ana kuralı en başta protein kaynakları olması gerekiyor. Bunların en başına gelen anne sütünden sonra faydalı ilk gelen protein kaynağı yumurtadır. Yumurta illaki olması gerekiyor. Tabii ki bunu yumurtayı pişirmek de çok çok önemli. Hani yağda kızartma şeklinde değil ya da bir içinde pastırmadır, sucuktur gibi şarküteri yiyecekleri koyup çok fazla yağlı olarak tüketerek değil. Sağlıklı bir şekilde bunun en başta gelen bir haşlanmış yumurta gibi. Mesela yanındaki illa bir peynir olması gerekiyor. Yine bu peynir nasıl az tuzlu, yani susa, susamayı tabii ki geciktiren, yoksa çok tuzlu ve yağlı olursa hemen susamayı daha da artırır çünkü. Ona çok dikkat etmekte fayda var. Karbonhidratlara gelince karbonhidratlardan da hani e, saf karbonhidratlar değil. Nedir bunlar? E, İşte beyaz ekmek gibi pide, en fazla Ramazan pidesi beyaz undan yapılıyor. Şekerli şeylerden en başta glikoz oranı çok yüksek olan işte bal, reçel gibi. Bunları daha aza indirmek. Onun yerine şeker olaraktan kuru meyvelerden tüketmek. İşte bunlar nedir? Bir kayısı olabilir, hurma olabilir, lifli de var, kuru bir incir olabilir ki bu dönemde kabızlık çok fazla, yani kontipasyon çok fazla gelişiyor. Neden? Çünkü çok fazla su içemiyoruz. Bu en genel şey. Sahurda bunları tüketerekten bunu biraz daha önüne engel olmuş oluruz. Kompleks karbonhidratları tüketmek bizim en büyük faydamız olacak daha fazlasıyla. Çünkü acıkmayı engelleyecek. Bunlar nedir? Tam tahıllı olan ürünler. En fazla kompleks karbonhidratları tercih etmeliyiz. Tam buğday ekmekleri, ekşi maya ekmekler, ondan sonra çavdar ekmekleri, tam tahıllı dediğimiz tüm ürünleri, bunları kullanırsak eğer ki e, pro, yani tamamen sahurda acıkmamız da aynı şekilde gecikmiş olur, tok tutar ve lif oranı çok yüksek olduğu için zaten hem sindirim için hem de kolesterol değerini tamamen düşürdüğü için çok çok faydasını göreceğiz.
Daha çok mesela yağlı tohumlardan zeytin, az tuzlu zeytinleri tercih edebiliriz ki tüketeceksek. Ama ben her zaman danışanlarıma da söylüyorum. Burada hani kavrulmamış çiğ olan badem, fındık, ceviz bunlardan tüketirsek çok daha bizim artımız olacaktır. Yağlı tohumlar da çünkü acıkmayı aynı şekilde geciktirir ve bizim bünyemizi, bağışıklığımızı da fazlasıyla katkıda bulunur. Bunlara dikkat edersek zaten sıkıntı olacağını kesinlikle düşünmüyorum. En başta tabii ki e, az ve sık beslenme dedik ki en başta biz sahurdan başladık. Sahurumuzu yaptık. Sahurdan sonra suyumuzu içtik. Oruç devam etti. Geldik iftara ve oruç açacağız. Uzun süren bir açlık var, uzun süren bir susuzluk var. Öncelikle tabii ki suyla orucumuzu açacağız. Suyun yanında bir hurma ya da bir e, ne bileyim zeytin gibi şey açtıktan sonra ön iftariyelik denen bir şey vardır. Her zaman. Ön iftariyelik demek aslında bizim normalde ikindide yaptığımız ara öğün burada devreye girmiş oluyor. Akşam öğünü de iftar oluyor. Ön iftariyelik dediğimizde bir çorbadır zaten. Hem sıvı ihtiyacımızı karşılar. Bu da evde yapılmış doğal bir çorba olması bizim artımız olacaktır zaten. Ama bunu içtikten sonra hemen ana yemeğe geçmemizde fayda var. Çünkü uzun süren açlıktan sonra kan şekeri tamamen düşüyor. Dediğim gibi hipoglisemi gerçekleşiyor. Direkt de yemek yersek hem bir midede şişkinlik olur, midede bir rahatsızlık olur ama ve ani doymamak gibi bir e, refleks gelişir ve ne yediğimizi bilemeyiz. O yüzden en az bir on on beş dakika beklememizde fayda var. Çorba da buna zaten bir katkıda sağlıyor. Ondan sonra ana yemekte lerimizi tüketmemiz daha bizim artımız olacaktır. Tabii ki e, yediğimiz şeyler her zaman hani sağlıklı olan işte e, etsiz sebze de olur, etli sebze de olabilir. Ama etli et tüketirsek bunların çok dikkat etmemiz lazım. Çok yağlı etler olmaması lazım. Ki bunlar kesinlikle hayatımızda kızartma olmaması lazım. Fırında, ızgara haşlanmış bir şekilde olursa bizim için çok çok faydalı. Kuru baklagiller aynı keza o şekilde. Hani illa kuru baklagillerin içine et katmak zorunda değiliz. Zaten kuru baklagiller bir protein kaynağı. Tek başına onu tüketmek bile bizim artımız olacaktır. Ee, salatamız illaki olması bizim için artımız, yine su kaynağı aynı şekilde bütün gün susuz kalan bünyemize illaki çiğ sebzelerden vücudumuzu almamız gerekiyor. Ve kesinlikle yine susuz kaldığımız için protein kaynağının çok çok fazla olan ve probiyotik açımızdan da çok bize zengin bir faydası olan işte yoğurt, ayran, kefir, bunlar da yine aynı şekilde soframızda olması bizim artımız olacaktır. Bunlara dikkat edersek hem aynı şekilde kan şekerimizde bir dalgalanma olmaz, hem tokluk süremiz de artar. Bir şekilde buna dikkat edersek bizim için dediğim gibi artımız olacaktır. Enerjimiz yüksek olması için tabii ki en başta e, bünyede yani enerji, enerji için kullanılacak şey karbonhidratlardır. Karbonhidrattan sonra yağlar, yağlardan sonra da proteinler devreye girer. Eğer bir de biz proteinden eksik beslenirsek, bakın buraya çok dikkat etmenize fayda var. Kişinin en son eksi olur, yani ölür. Beden gider. Yani bu oruç süresinde aslında ölüm orucuna girmiş olur. Bunu önce bir dipnot olarak geçmek istiyorum.
Tabii ki karbonhidrattan besleneceğiz ama bunu tabii ki saf karbonhidratlar değil, kompleks karbonhidratlardan tüketmemize fayda var. İşte tam tahıllı ekmekler, ondan sonra en başta e, mesela pirinç vesaire de kompleks karbonhidrat, makarna vesaire bunları yapacağız ama beyaz undan yapılanlar, bunu haftanın en fazla iki güne sınırlandırmamız gerekiyor. Mesela hamur işleri yine aynı şekilde arda arda yaparsak bizim sağlığımız açısından çok ama çok zarar. Onun yerine mesela pirincin yerine bulguru tercih etmemiz hem vitamin mineral açısından hem de protein kaynağı, lif açısından daha zengin olduğu için daha bir üst tarafta kullanmamıza fayda sağlar. Hem tokluğumuzu da sağlar. Buna dikkat edersek. Ee, dediğim gibi daha sonra yağlı işte mesela ne diyelim ona, kuru yemişlerden, yağlı ceviz, cevizlerden, işte ceviz, fındık, fıstık, badem vesaire bunlardan yine beslenmemize koyarsak aynı şekilde sağlıklı olaraktan, hani doymuş yağ içerenler değil, doymamış yağ olan. En başta zaten biz Ege'de yaşıyoruz. Bizim için en ama en büyük nimet zeytin ve zeytinyağı. Zeytinyağları hep hayatımıza bulundurmamız lazım. Soframızdan eksik etmememiz gerekiyor. En başta bunu illaki bir menümüzde olması lazım. Bazen hani e, sahurda bile tüketebiliriz. Buna da dikkat edelim ama tabii ki ölçülü miktarda. Kalorisi çünkü onun da aynı şekilde fazlasıyla yüksek. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman hem sağlık açımızdan hem de orucumuzun devamı açısından bizim artımız olacaktır. Buna dikkat ettiğimizde sıkıntı yok. Bizim en başta Türk çayı denen bir siyah çay alışkanlığımız var. İlla ki olacak. Önce hani yemekten önce bile direkt o demlik var, kaynasın hemen çayımı içelim falan. Tabii ki bu çaylar içilecek. En başta siyah çaydan da bahsediyorum ama e, vücutta bir su kaybı var. Susuzluk var. Ve özellikle çay ve kahve diüretik. Diüretik olduğu için yani vücuttan su atıyor. Her içilen çay ve sudan, kahveden sonra bir bardakta su içmemiz lazım ki yerine gelebilsin. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki açlıktan dolayı mide bir büzüşüyor. Daha sonra bir anda bir onları da eklersek daha da bir şişkinlik, hazımsızlık, reflü ve gastrit gerçekleşiyor. Ve, ve kabızlık da gerçekleşiyor onun akabinde. Bunu rahatlatabilmek için sağlık açısından çok ama çok faydası en başta benim önerebileceğim rezenedir. Hem o spazmı tamamen engeller, tetiklemesini. Daha sonra rezene olur, işte papatya çayı aynı zamanda, melisa çayı. Bunlar yeşil çay da tüketebiliriz. Eğer ki çok yüksek tansiyon vesairesi olmayan kişiler bunu hayatında en kilo problemi olan kişiler için artıdır bu. Ee, dediğim gibi siyah çaydan bahsedersek yine bunu daha çok açık bir şekilde ve şekersiz bir şekilde tüketirsek bizim yine artımız olacaktır. Bazen içine bir limon katılaraktan bir dilim yine artımız olacaktır ama tüm bu çayların genel anlamda ve kahvenin de bir saat sonra tüketmemiz bizim için daha iyi olur. Bir anda arda arda olması sağlığımız açısından yine de her türlü ne olursa olsun faydası bile olsa zararı olur. Ona dikkat edersek ama hiç problem olacağını düşünmüyorum.
Evet, siz sevgili izleyenlerimiz için Seda Hanım'la söyleşimizi gerçekleştirdik. Ramazan boyunca nasıl sağlıklı beslenebilirsiniz? Bunları öğrendik. Eğer merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Seda Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Her zaman.